Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese iyi günler. Çayımız geldi. Yanında derman poğaça da yapmış. Orada mı yiyor?
Oraya mı getirelim?
Fark etmez, şöyle oturalım şöyle ya. Masa gibi.
Yani altımızda sandalye getirsek mi ki?
Derman doktorum şu köpeğe hoştun.
Bir şey yapmaz bu
Ne mi?
Çay var orada.
Çayı dökeceksin ha.
Ali aman Ali.
En iyisi öyle koyalım altımıza da birer tane şey. Hasan oraya bir tane pirket koy paşa.
He he. Tan yanına düz yere koy.
Hasan'ım getir.
Arkadaşlar işimiz hızlı bir şekilde devam ediyor.
Buraya koy Ali bırak bırak. Ali.
Görüyorsunuz.
Orta sahalardan geldi.
Biz şimdi bu buraya böyle atacak ama bunun beton üstünden sırayı tesviye alacak, düzleyecek betondan.
Ali onu kapat gel annem koş.
Nail Usta orta sahalardan geldi. Yüksel Usta'ya geçti.
Ben ama
Ha, yarışa da gider bak babamla.
ben namaz usta namazımla gittiğimde ben bundan 10 metre öndeydim.
Usta.
Ben de yardım edeyim bir şeyden.
Nail Usta orta sahalardan geldi.
Hadi gelin.
Ben de
Hata içeceğiz.
Katlarda görüyorsunuz, katlarda adam yiyecek.
O şeye kıskandı baba.
Ne?
Tamam usta koy da oturalım çay.
Küçüğün adı ne? Onu kıskandı.
Dedim, Derman şu şey miydi bu?
Revani. Şu revani bu da poğaça.
Şey, irmik değil mi?
Yani irmik de revani ismi.
Ben
Cevizli revani yapmış.
İçi bol cevizli. Ben kendimi sayfamda göstermedim. Seninkini de görsünler.
Bak Allah gösterdim.
Yo aç bölmedik ya o zaman.
He.
Şöyle dur gösterelim.
Ayaz bundan
Doku test değil mi?
Ayaz bundan 4 Ayaz bundan 4 taneymiş.
Arası bol cevizli.
Ayaz nerede?
Şundan yedi Ayaz.
Öyle mi?
Poğaçadan yemiş arkadaş 4 tane. Kaç daha yiyeceğim diyorum, daha 2 daha yerim diyor.
Gelin gençler hadi.
Poğaçayı pek sevdi o. Geldi. 4 tane.
Hadi gel usta.
Hadi gelin bakalım.
Irgatın iyisi akşama gayrete gelmiş, hadi gel.
Elsa bunlar sabahleyin oyalandılar oyalandılar.
Sabahına da oyalar mı değil canım? Şey oldu ya.
Ne bileyim.
Ölçmesi oldu. Buralar şiittik. Ne?
Üçüncü bekledik. Tesviye aldık.
He. Gel Hasan gel.
Kolay işler değil hemen bu işler.
Sen çay yanına bal.
Ben irmik tatlısını babama özel yaptım. Poğaçayı da hepinize özel yaptım.
Öyle canım öyle olmaz. Herkes.
Bizim yerim yani.
Sen şunu tut o zaman.
Yiyeceksiniz de.
Ben bir yiyeyim bakın bana.
Poğaça yiyeceğiz.
Bir puan verelim bari.
Cevizi bir görün cevizi.
Kokulu olmuş değil mi?
Ali.
Nasıl yorulmuşlar kıyamam. Bu işler ne kadar zor işler, inşaat işleri değil dostlar.
Öldüm anam anam.
Ya hadi.
Vallahi bir bu kadar daha çalışırım.
Vallahi.
Nail Usta tatlıya az yesin diyorlar. Artık Nail Usta'ya tatlı <laughs> yapmıyorum güzellerim.
Çatmam acaba.
Güzel olmuş ya. Eline koluna kesene de bereket.
Sağ olasın, afiyet olsun babacan. Ört gel, ört gel. Geliyor şey geliyor, fırtına geliyor. Rahat vermez şimdi.
Güzel olmuş ceviz sana.
Afiyet olsun. Efendim?
Ne avlıyor Ezo?
Hatice ablagil mi geldi?
Görüyor musun Hatice abla gelen nasıl avlıyor?
Aman misafirim gelmiş canlar. Ben gider.
Gelsinler de çalışsınlar diyor.
<laughs>
Çayı bırakın da ben katayım derim ha.
Tamam işte. Çay niye katmazdık ki, bekliyoruz öyle.
Ay ceviz daha güzel oluyormuş ha.
Evet değerli dostlar, Yüksel Usta cevizi beğendi. İki kardeşim, bir de babam gelecek diye bugün 1 kilo ceviz aldım diye. İrmik tatlısına kattım derman diye. Hasan da sevdi herhalde işte. Çıkma. Sevdin mi?
İyi çalışıyorum ya ondan.
He he.
Yemeye çalışıyorum.
İyi bakayım ki daha bu duvar çekilecek sonra. Ondan alıştırırım. Duvar çektiğimiz günde yavan olur bakın. Helva alır, koska.
Ama öyle etmesen iyi olurdu. Alıştırdın öyle devamlı da öyle ister.
<laughs> Yok canım.
İnanın devamı da gelir, merak etmeyin.
Hadi götürüyorum malı.
Çalışır.
Cuma
Geliyor vallahi.
Evet değerli dostlar, işi bitirdik, betoncuyu bekliyor.
Elma suyu. Koyun yere işte.
Kola molası verdik.
Nail Usta arkadaşlar Serkan yanında çalıştığından alışmış bu aramıyor. Biz <laughs> hamladık bu Murat Usta.
Ben de ödüm tuttu başka bir şey diyeceğim diye.
Yonca.
Hamlımızı çıkarttın vallahi.
Babam, ben, Ali.
Bugüne bugün ben 9 gündür çalışıyorum arkadaş. Bir ön oldu bak.
Sen işte vücut alışıyor senin. Bizi bayağıdır çalışmadık.
Benim de
Şey olmasa, göbüş olmasa bak hele nefes alamıyor. Daha şey olacak, dinamik olacak Nail Usta.
Beton da yoldaymış arkadaşlar.
Ne yapacaksınız arkadaş? Siz benim göbeğimi siz taşıyorsunuz ya.
Betonu aradı şimdi adam beni, geliyormuş, yoldaymış. Onu da atacağız. Bugün tasasını atacağız.
Kötü. Kara haber geliyor. Kara haber geliyor. Beton kaç para tutuyor Hasan Usta vuran beton? Bir de izleyeceğim duysun.
Beton buranın sadece arkadaşlar 9000 lira tutuyor. Öbür sene 2-3 bin liralık işti öbür sene.
Biz geçen sene 3,5 verdik değil mi bizim arsaya?
3,5 verdik. İşte bu sene 3 kat.
Görüyor musun? Biz arsaya 3,5 verdik. Şimdi
Allah ev yapan yardımcısı olsun.
Esas.
amin.
Biz ama yine yaptığımızda arkadaşlar o zaman bile arada 170 lira 180 lira falan ikram oluyor yani şu ana göre. Hani bayağı değişiyor.
Allah razı olsun. Hasan'ın sayesinde biraz indirim oldu.
Kırmızı at yemini almış da yol mu dayanır? Nazlı yar uykudan uyur uyanır. Benim döndüğümde gelin olmuş gidiyor gidiyor.
Şey kattım şu ondan.
Aman Allah buna can mı dayanır dayanır.
Benim döndüğümde gelin olmuş gidiyor, gidiyor. Aman Allah, buna can mı dayanır, dayanır. Arkadaşlar betonumuz geliyor bak. Vallahi daha.
Nail keyfe geldi. Ercan abi de göster baba, bizim kapı komşumuz. Kendileri de çok iyidir, Allah razı olsun.
Yok istemez ya.
Yo o şey yapmıyor, seslenmiyor.
Değil mi?
He. Çocuklarını da çekmedik de.
Adama karşı gitseniz bulamazsınız.
Bu da bizim Nail giren koymuş.
Oraya dönün şey der ya.
Ne katın işte?
Ben onu sevmiyorum zaten.
Harmanında düvenine diş olsam, parmağında da yüzüğüne kaş olsam.
Elmas kim geldi Hasan?
Yo usta
Şu yalan dünyada da ben döndüme eş olsam, eş olsam. Ahiretinde sorgusu yok döndümün, döndümün.
Teşekkürler, ağzına sağlık baba.
Bir şey değil. Görüşürüz arkadaşlar videomuzun devamında.
Bakalım.
Kavada bana hiç yabancı gelmedi.
Değerli dostlar, bugün kahvaltıda neyimiz var? Peynirimiz var.
Kahvaltılığımız var.
Acılı var. Kahvaltılı.
Evet, turşumuz var.
Benim turşuyu açtım, çok güzel olmuş. Böyle maya hoşu, acılı. Pekmezimiz var.
Pekmezimiz var.
Bu da köy pekmezi. Hasan'ın arkadaşının annesinden aldık.
Yok, Cahve bana verdiydi.
Ha o mu bu?
Evet.
Ha, bizim gelin vermiş abimin hanımı. Zeytinimiz var. Bu da yağ mı peynir mi şu?
Yağ, tereyağımız.
Ha, bu da tereyağıymış. Çayımız var. Cansu da çörekleri ısıtıyor.
Evet canım, çam sakızı, Ömer'imle ben oturdum, Cansu'yu bekliyor.
Uf uf diyor.
Süt şey istiyor.
Getir Cansu şöyle getir. Ömer bir bekmecisin.
Bekmez.
Çöreğe batırsın.
Bekmez yiyecek, bekmez oğlum.
Serkan, Hasan, Nail, Murat. Halide gitti mi? Halide gitmedi.
Dördü gittiler.
Bunlar da Kayseri'ye gittiler.
Ali annesinin yanına gitti.
Serkan'ın araba işi ne varmış herhalde.
Hayır, onlar oraya gitti. Ben yorgan sırayacağım. Siz de, sen de şeye gideceksin gezmeye. Ondan sonra Cansu da Ömer'le oturacaklar.
Ne o?
Ben yemeğimi
Ne o? Boncuk mu? Tak koluna tak. Tak koluna.
Burayın altına sakladım, buldu orada.
Ha.
Bunun ağzına attım, tutturuyor anam bu vallahi billahi.
Pekmezin içine atar kız.
Gittiydi de.
Ömer niye durmuyorsun ha?
Kaşlarına ne diyor bana?
Attı. Bay bay de bakayım bir.
Bay bay.
Hı?
Yana. Çaya bak Yüksel.
Çay bakayım ya. Çay bış bış bış.
Orada çaya varıyor.
Bış. Lan lan. Lan yanan yanan git lan.
Ay anam. Gel gel buraya gel.
Hadi anneye çağır yürü.
Gel annem gel. Çiçeğim gel. Ana çaya var.
Çay diyor çay koparak gelir. Bış. Getir elini bir ham getir.
Yüksel de yansın.
Getir elini bir ham getir.
Getir elini getir.
Bış bış. Getir getir. Arkadaşlar bu da bizden vallahi kırgın geçiyor ha. Yazının sümüklüsü.
Yüksel hayrı yok.
Şöyle oğlum üstüne git.
Adam dışarıda yanar.
Kaç lan?
Ha, çatır çatır yanar.
Sen de yana götür. Çöreklerimiz de ısındı. Isındığına bakayını. Hele sobada ısınsa daha iyi olur arkadaşlar. Sobada ısındı.
Mikrodalgada ıslanıyor Kerim'de.
Evet. Mikrodalgada iyi olmuyor.
Ne oldu? Ne oldu?
Ama sobada olduğunu aynı yeni yapmış gibi. Sobanın fırına attığını.
Gel gel. Bismillah.
Bugünkü videomuzdan sonra geldik arkadaşlar.
Kapatacağım mı? Ben de yeni başlatayım sana.
Değil mi? Tek akşam atmadım mı? Akşamki videonun üstüne kapanış yapmadık.
Dur annem acı acı.
Dün atmadık video. Bugünkü videomuzu inşallah beğenirsiniz. Beğeni atmayı unutmayalım. Abone olmayan abone olabilir. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın can dostlar.
Yeni videomuzda görüşmek üzere.
Kızmamış.
Ha, bu.
Şu iyi ya bundan al.
İyi bunlar.